Herkese merhaba arkadaşlar. Kıyak Motorcu kanalına hoş geldiniz. Bugün Osmancık'tayız. Osmancık Bülbül Motor'dayız. Burada Onur Bey var. Onur Bey merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Biz de iyiyiz. Siz görünce daha iyi olduk.
İnşallah.
Şimdi hep beraber Onur Bey'le motorları gezeceğiz, tanıyacağız, tanıtacağız.
Çift silindir.
Onur Bey ne bu?
Ee, C F motorun altı yüz elli N K çift silindir e, bir motoru. Çok harika. altı yüz elli C C.
Spor jantlar sarı, altı yüz elli cc, çift silindir.
Spor jantlar. Çift silindir. E, kampanyalı fiyatı iki yüz yetmiş beş bin lira şu an.
Evet.
Nakit fiyatı üzerinden de e, on iki ay taksit yapabiliyoruz kredi kartına.
Nakit fiyat üzerine on ikiye bölünüyor.
Aynen.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel bir motor. E, iki yüz elli, iki yüz elli S R.
iki yüz kaç dedim buna?
Bu iki yüz yetmiş beş lira.
iki yüz. Evet. Çok güzel motor.
Nakit fiyatı üzerinden on iki ay taksit.
Bu tabi ehliyet olarak bu herhalde A bir.
Tabii. E, altı yüz elliye kadar tabii A bir falan.
Değil mi?
E,
A, A bir ehliyet sürüyor. Bunu A iki süremiyor herhalde.
tabii.
Evet.
iki yüz elli S R'ımız var. E, bunlar da kampanyada.
C F moto iki yüz elli S R.
Hı hı.
Şimdi bu Onur Bey bu motor.
Şöyle ön taraftan gösterirsek.
Evet. Şöyle yapalım gençler.
E, bu motor çok...
İki, iki rengim var. İkisi aynı renk mi?
Hı hı, aynen. Turuncu gri renk var.
Gri renk.
Turuncu rengi var da şu an elimizde kalmadı.
Grili siyahlı. Bu motor iki yüz elli cc C F N K iki yüz elli.
E, aynen. Tek silindir.
Ya S R iki yüz elli pardon.
Hı hı, S R iki yüz elli. Tek silindir. E, spor bir model. C F'nin harika motorlarından bir tanesi. Fiyat olarak da e, yüz elli dokuz bin lira. on iki ay taksit imkanımız var.
yüz elli dokuz bin lira.
yüz elli dokuz bin lira.
Bu parayı on ikiye bölüyor yani.
Evet. yüz on ikiye bölebiliyoruz.
Çok güzel. Bunlar da gençler yirmi dört yirmi beş beygir civarında.
Hı hı.
Onur Bey bu konu hakkında bir şey söyleyeceğim bu motorlar hakkında. Şimdi bu, bu motorlar çin malı normalde.
Aynen.
Şimdi gençlerde piyasada şöyle bir özellik var. Diyorlar ki biz çin malı motor alacağız. Çin malı motorda parça sıkıntımız var. Gençler size bir şey söyleyeyim mi? Bu motorlar Türkiye'de o kadar çok sattı, o kadar çok sattı ki buna kült derler. Bir motorun yani orada kült olması, bu motorlarda parça sıkıntısı yok gençler. Bakın açık ve net istediğiniz yere sorun.
Kesinlikle yok.
Bu C F S R iki yüz ellide, S R dört yüz ellide istediğiniz parçayı bulabilirsiniz gençler. Yani bu Kuba gibi, Rubano gibi değil gençler bu işler.
Kesinlikle. Parça, parça sıkıntısı yaşamazlar.
Binlerce sattı değil mi?
Evet. Binlerce, binlerce.
Binlerce sattı. Bu motorlarda gençler herkesin altında var.
Hı hı.
Tavsiye ederim. Şu motor
iki yüz elli N K. Bu da tek silindir.
mavi renklisi var.
Bu mavisi. Şuradaki de grisi.
Bu çıplak motor Naked.
Hı hı. Naked modeli. Bu da, bu da tek silindir.
Silindirleri aynı herhalde. Alt motor aynı.
Bu da tek silindir. Aynı.
Bunun fiyatı ne Onur Bey?
Bu da yüz otuz dokuz bin lira. Şey, yüz kırk dört bin lira pardon.
yüz kırk dört bin lira.
yüz kırk dört bin lira nakit fiyatı. on iki ay taksit imkanımız var.
Evet.
Bunda da.
Bu da tek silindir.
Bu da tek silindir. Şurada da grisi var. Grisini de çekebilirsin hocam.
Evet.
Şu.
Şu olan.
Aha. Bu da grisi.
Bu da çok güzel. Yani bu renk gerçekten çok yakışmış.
Tabii naked modeli bu da.
Çok yakışmış. Gençler şöyle çekeyim.
Çok güzel bir motor.
Kaliperlerini falan.
Soğutma, enjeksiyon, A B S, Bluetooth ekran.
Hepsi var.
He, hepsi var.
Şu an kurulu değil bunlar.
Ha. Bağlantısı yok, bağlantısı yok.
Tabii.
Anladım. Gerçekten e, bu rengi çok şıkmış.
Yani.
Çok da güzel duruyor rengi. Onur Bey. Bu yanındaki ne?
Bu da iki yüz elli C L X C F motorun yine iki yüz elli X, e, C L X modeli iki yüz elli.
Evet.
Bu da öyle tek silindir. C F'nin, e, bir değişik modeli iki yüz elli N K'nın.
Evet. Biraz daha seyahat, biraz daha böyle sürücünün rahat olduğu o sportif motoru diyelim.
Biraz daha tabii uzun, aynen uzun yol motoru. Hı hı.
Bu normal.
Aynen. Bu da aynı su soğutma, A B S enjeksiyon bunda da var. Çok rahat kullanımı, güzel bir motor.
Zaten blokları da aynı gibi aslında.
Hı hı, aynen.
Alt bloklar aynı.
Aynen aynen.
Çok da güzelmiş. Onur Bey, bunun fiyatı ne kadardı?
Ee, C L X modelimizin fiyatı da yüz otuz dokuz bin lira. Buna da aynı, e, on iki ay taksit imkanı var kredi kartına.
Evet.
Vade farksız nakit fiyatına, e, on iki ay taksit imkanımız var.
Evet. Çok güzel. Gençler rengi de güzel. Bakın. Bunun herhalde bir tane kalmış.
Ha, son bir tane kaldı elimizde.
Şöyle tekrar hepsini alayım. Gençler C F C L X iki yüz elli, C F Moto N K iki yüz elli, S R iki yüz elli, N K iki yüz ellinin mavisi. Gençler mavi sevenler mavisi. S R iki yüz ellinin bakın siyah gri.
Siyah, siyah gri.
Bu da bizim bunun babalarından gençler. C F'nin babalarından.
altı yüz elli.
Şöyle göstereyim, tekerin kalınlığına falan bakın.
Çift silindir.
altı yüz elli çift silindir, altmış beygir civarında güç üretiyor. Ya böyle bir para yok gençler. Yani iki yüz yetmiş beş bin lira, on iki ay taksit, sıfır altı yüz ellilik motor C F'nin. Kesinlikle parça sıkıntısı yaşamayacağınız bir marka C F motor gençler. Çünkü kült oldu, satıldı demiştim. Şimdi Onur Bey diğerlerine geçelim. Devam edelim. Şöyle mağazamız da bayağı büyük.
Z N U modelin Z N U elli C C'lik, e, klasik modeli var abi.
Evet.
E, altmış bin, elli dokuz bin dokuz yüz lira, e, nakit fiyatı.
elli cc bu.
He, elli C C'lik.
Çok rahat gençler.
Aynen.
Oturma yeri falan. Önü açık. Çok rahat, çok güzel bir motor. Bir şey soracağım. Bülbül motorda hangi markalar var?
E, mondial ağırlıklı bizde C F, mondial, e, kanuni, bunlardan hepsinden bulunuyor bizde. T V S, mondial, e, kanuni hepsi var.
Hepsi var. Kanuni var.
Tabii çeşit, çeşit bol bizde.
Bajaj var mı onu sorayım. Kanuni deyince Bajaj da var değil mi?
Bajaj da var. Bajaj tabii ki bajaj da var.
Elimizde Bajaj var mı şu an?
Var. Onlara da geleceğiz.
Tamam. Şimdi bu Kanuni.
Onlara da geleceğiz. Bu yüz yirmi beşlik, e, R modeli. Hı hı, Ressa modeli.
Şöyle monitörü çekeyim. Gençler dijital bir monitör var üzerinde. Rengi de çok şık. Ee, selesi çok güzel gençler. Şık duruyor. Demiri, koruma demirleri var üzerinde gençler. Alt motor da böyle. Mavi. Hava soğutmalı gençler bu.
Hava soğutmalı.
Fakat bunun bir özelliği var gençler. Ön teker büyük bakın. Yani ön tekerin büyük olması sürüşte yolda avantaj. Yani daha konforlu hale getiriyor. Arka teker de büyük gençler.
Büyük.
Bu ne kadar bunun fiyatı?
yetmiş dört bin lira.
yetmiş dört bin lira.
Fiyat.
Aynen.
Kart hepsi hep soruyorum ama yanlış anlama.
Yo yo.
on ikiye bölünüyor yani.
Tabii yardımcı oluyoruz. Biz müşterilerimize tabii tabii.
on ikiye bölünüyor değil mi?
Müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Gelelim yan tarafa. Burada iki tane çok güzel bir kanuni motoru var gençler.
Ee, aynen. Birisi yüz yirmi beşlik, birisi e, yüz ellilik.
yüz elli iki tane kanuni motor var gençler.
Hı hı.
Kanuni S H yüz yirmi beş, kanuni S H yüz elli.
S H yüz elli.
Gençler ikisi de çok güzel motorlar. Ben de uzun süre kullandım. Bende de vardı. Ee, on dört beygir, on beş beygir civarında bu motorlar. Gençler yüz otuz kilo ağırlığında, ön arka A B S. İkisi de su soğutmalı. Ee, dijital ekranlı, ekranı her telefon ekranına bağlayabiliyorsunuz. Ya ne söyleyeyim? Ön, ön, ön tekeri on dört, arka tekeri on üç.
Hareketli siperlikler.
Ön cam inip çıkıyor böyle gençler.
Tabii.
Bakın. Tekerleri de bunun A D V tarzı olduğu için böyle gençler. Çok şık duruyor. Mavisi ve siyahı var. Bunun fiyatı ne Onur Bey?
yüz otuz beş bin lira, yüz otuz dokuz bin lira. yüz yirmi beşlik.
dört, dört, dört bin lira var aradaki fark yani.
Aynen. yüz yirmi beşlik yüz otuz beş bin lira. yüz ellilik de yüz otuz dokuz bin lira.
yüz otuz dokuz bin lira. Bu parayı on ikiye bölüyorsunuz.
Böleriz.
Anladım. Çok güzel gençler. Gençler Kanuni'nin de yani diğer markaları bilmem gençler. Kanuni'nin parçası her yerde var. Kanuni sitesine giriyorsunuz gençler. Sitesinde orada direkt parçayı kendiniz oluşturabiliyorsunuz.
Tabii.
Kanuni parça da sıkıntı yaratmıyor diye biliniyor gençler. yüz otuz beş bin, yüz otuz dokuz bin almak isteyene mavi ve siyahı var.
dokuz.
Şimdi gençler ikinci bölüme geldik. Yani ikinci sıra motorlara geldik. Onur Bey bunlar ne?
Bunlar da T V S'nin hocam e, yüz yirmi beşlik Natrik modeli.
Evet.
Bunlar da çok harika. Hindistan malı ama çok gerçekten harika bir motor bunlar da.
Yani Çin mallarına göre daha kaliteli olduğu söyleniyor bunların.
Tabii tabii kesinlikle e, çok harika bir motor.
Gençler zaten malzemesi beni kendisini belli ediyor. Depo kapı arkadan bunların.
Bunların depo kapağı arkada.
Çok farklı. Honda'nın, Honda'ya benziyor.
Çok farklı.
Honda Activa'lara benziyor.
Aynen aynen aynen.
Activa'lar da böyle. Gençler şöyle göstereyim alt motoru falan. Çok farklı bir malzeme. Egzoz demiri falan farklı bakın. Gördüğünüz gibi. Hava soğutmalı ama yani kaliteli bir motor olduğu görünüyor gençler. Sistem farklı. Malzeme kalitesi farklı.
Tabii çok güzel. Dijital ekran.
Dijital ekran. Görüntü böyle. üç tane elinizde var.
He, üç tane.
Mavisi, kırmızı, siyahı var.
Aynen.
Bunların fiyatı ne?
Bunun fiyatı e, yetmiş bin lira.
Evet.
Yine e, karta müşterilerimize biz e, elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
üç tane var elimizde.
üç, he, üç adet.
Bunun servisi de var değil mi? Bunların servisi var.
Tabii servisimiz bizim kendi servisimiz var zaten.
Yani sattığınız bütün motorların bakımını, parçasını kendiniz yapıyorsunuz.
Hepsinin tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Değiştiriyorsunuz, yapıyorsunuz, bakıyorsunuz.
Bize ait ustamız var zaten, bizim servis kanalımız var.
Evet.
Kendimize ait. Yani e, başka kimseye yönlendirmiyoruz.
Evet. Evet. Yani bülbül, bülbül motor lafını kesiyorum.
T V C'nin tabii
Bülbül motor sattığı motorların servisini de yapıyor yani.
kesinlikle kesinlikle parça servis sıkıntısı yaşanmıyor.
Anladım. Evet. Bunlar ne?
T V C'nin tekrar yüz on Jupiter.
Şöyle uzaktan.
Bunlar da T V C'nin.
Bu da T V'si zaten. Bunlar da aynı.
Bunlar da T V C'nin.
Bunlar yüz yirmi beşti.
Onlar yüz yirmi beşlik, bu yüz onluk.
Bunlar yüz onluk.
yüz on C C.
üç tane kırmızı var elimizde.
Hı hı.
Bunlar ne kadar?
Bunların fiyatı da elli beş bin lira.
Oo, bu güzel.
Kampanyalı e, altmış bin liradan düştü fiyatı.
Evet.
Yine kredi kartına e, yardımcı oluyoruz.
Gençler şöyle çekeyim ben.
Ekranlar da böyle. Bakın bunlar analog gösterge gençler.
Hı hı. Analog. Analog.
Bunlar az önce bakmıştık. Bunlar dijital gösterge. Üç tane, üçü de kırmızı.
Hı hı. Üçte kırmızı.
Yanına, yandakiler bunlar da mı T V'si?
Bunlar T V S'nin Jupiter yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş cc bunlar.
Tabii.
yüz ya da değil yani.
Onun kırmızı. Tabii yüz yirmi beş e, modeli bunlar da.
Evet. Üç tane beyaz var.
Üç tane beyazımız var elimizde.
Gençler. Bunlar da hava soğutmalı.
Bunlar da hava soğutmalı. Tabii. Scooter modeli.
Ekran nasıl bunlarda?
Bunlar da ekran e,
Ekran karışık gençler. Yani şöyle karışık. Dijital ve analog ikisi bir arada gençler. Yani az önce baktığınız bajaj gibi gençler.
aynen.
Hem analog hem dijital bir arada ekran. Ben bu arada koltuklarına Onur Bey koltuklarına şaşırdım. Şöyle bakıyorum. O kadar geniş ve rahat ki koltukları.
Çok geniş, rahat, evet.
Yani gerçekten Hintliler bu işi çözmüş. Koltukları hem rahat hem geniş ve yumuşak. Bakalım gençler.
Aynen.
Çok yumuşak değil ama e, gençler çok geniş ve rahat olduğu görünüyor koltukların. Bunlar ne kadar bu beyazlar? yüz yirmi beş dedim bunlara sen.
Bunlar da yüz yirmi beş yetmiş bin lira e, kampanyalı fiyatı.
Fiyatı var.
Hı hı.
üç tane gençler.
Üç tane beyazımız var.
Gelelim.
Bunlar da Scooty model, Mondial'in Scooty yüz yirmi beşlik.
Bunlar mondial herhalde. Bu iki bin yirmi dörtte yeni çıktı Onur Bey bunlar.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla çok farklı gençler bunlar.
Aynen.
Şu yandan bir çekeyim ben bunu şuradan. Çok farklı bir kasa gençler. Mondial. Şöyle çekelim. Monitör böyle. Ekranlar böyle gençler. Yeşili ve mavisi var. Alt motor böyle. Bunlar su soğutmalı, hava soğutmalı Onur Bey, biliyor musun?
Hava soğutma.
Hava soğutmalı, evet. Belli oluyor gençler. Fan burada. Ama bunlar yani Mondial'ın kaliteli serilerinden.
Kesinlikle.
Bunlar kaliteli serilerinden. Diğerleri gibi değil. Bunların fiyatı ne?
Bunlar da yetmiş sekiz bin lira nakit fiyatı.
Zaten fiyat da belli oluyor. Yani fiyat yüksek bunlarda biraz.
Tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Yani diğer Mondial'lara göre yüksek demek istiyorum gençler.
Yani.
Evet. Gelelim diğer tarafa Onur Bey.
Onlar e, elektrikli modellerimiz.
He. Bunlar benzinli de değil yani.
Hı hı. Bunlar Mondial'in elektrikli modelleri.
Evet.
Rigby modeli.
E M on, E M on, E M on.
Hı hı. Hepsi Emon bunların zaten ama Rigby modeliyle e, body e, farkları var.
Evet. Evet.
Rigby'ler zaten altı akü, lityum akü var bunlarda. Çok harika bir motor.
Evet.
elli C C'lik motorlarla yarışabilir.
Evet.
O güçte bir motor bunlar.
Evet.
E, fiyatları da kırk dört bin lira. Nakit fiyatları.
kırk dört bin lira.
Hı hı.
Evet.
Çok güzel bir motor.
Bunlarda bakım derdi yok.
Yok, bunlarda bakım derdi yok.
Bunlarda dört beş yılda bir akü değişecek. Bu kadar.
Tabii e, şarj süresini ayarlayacak. Zamanı geldiği zaman şarj edip zamanı geldiği zaman şarjdan çıkartmak zorunda.
Evet.
Başka bir e, şeyleri yok bunların. Herhangi bir yağısı, benzini bir şeyi yok.
Bu kırk dört bin lira bu olanlar.
kırk dört bin lira Rigby modeli elektrikli.
Rigby bunlar da E B A değil miydi?
Bunlar da Buddy modeli. He.
E, evet.
E, bunlar da otuz dokuz bin lira nakit fiyatı.
Ondan beş milyar daha düşük.
Tabii. E, yine müşterilerimize biz her zaman elimizden geldiğini yaptığımız için öğrenciler olsun, bayanlar olsun, e, fiyatla indirimimizi de yaparız.
Gençler. Evet.
Yani yardımcı oluruz bütün fiyatlarda.
Evet. Zaten bizim Osmancık Onur Bey düz olduğu için yani o kadar çok satıldı ki bunlar gençler bu bölgede.
Tabii. Aynen aynen çok.
Yani her ya yaşlısında, gencinde, emeklisinde, memurunda elektrikli motor var.
Tabii.
Avantajı ne? Gençler bir kere bunlarda motor, buji, yağ derdi yok.
Tabii.
Ne bileyim vergi derdi yok. Yani plakayı takıyorsun, sigorta yok.
Sigorta yok. Tabii.
Yani plakasını takıyorlar.
Tabii.
Sonra akü bitene kadar geziyorlar.
Aynen.
Şarj ediyorlar, bir daha geziyorlar.
Tabii.
Gençler tahminimce bunda elli kilometre altmış kilometre gidiyor. Çok rahat gidiyor gençler.
Rahat, rahat gidiyor. Çok rahat gidiyor.
Yani şöyle göstereyim. Yani ben benzin derdim olmasın, yakıt bakım derdim olmasın diyorsanız gençler, bu motorlar otuz sekiz bine, yani o kırk dört bine alınacak motorlar. Hiç diğer motorlardan kasa olarak farkı yok zaten gençler.
Yok.
Ama hafifler. Arkalarında çantaları da var.
Tabii.
Bülbül motorda elektrikli olarak gençler. Her türlü motor var bu tarafta da.
Kırmızısı falan da var.
Bunlar da buna benziyor. Aynısını.
Aynısı zaten. Yani renk olarak farklı.
Kırmızıları yani. Gençler şöyle göstereyim ben de size. Yani burada Bülbül motorda elektrikli motorlar. Mondial'in bunlar değil mi Onur Bey?
Mondial'i.
Mondial elektrikli motorları var. Bu kırmızılar kırk dört bin lira. Şu iki siyah olanlar da gençler. Şey otuz sekiz bin lira.
Kırmızı he, otuz dokuz bin lira.
otuz dokuz, otuz dokuz bunlar da kırk dört bin lira.
Bunlar da kırk dört bin lira.
Farkı ne? Yani o fiyat farkı neden oluyor biliyor musun?
Hocam e, dediğim şu. Bunlar da altı akü.
He.
Lityum akü bunların aküsü.
Lityum akü farklı yani.
Tabii. Farklı. Bunlarınki normal jel akü beş akü.
Anladım. Bu biraz daha teknolojik.
Bu diğerleri. Tabii biraz daha teknolojik.
Onlara göre teknoloji. Ya da buradaki lambaları falan.
Tabii tabii çok harika.
Oo. Önler beyaz led.
Tabii.
Evet. Monitörü göstereyim şuradan.
Çok harika bir şey bunlar.
Gençler bakın monitörü de böyle. Çok da şık duruyor. Bakın şöyle. Anladım. De, diğerleri de monitör büyükmüş zaten.
Yani farklı. Bunların da farklı.
Büyükmüş yani. Yani bunlar daha renkli gençler.
Tabii.
Bunlar daha renkli. Yani fiyat farkını aslında yani o fiyat farkını hak ediyor gençler. kırk dört bin olarak. Bu da böyle. Göstereyim ben. Çantaları da dahil. Çok da şık duruyor yani.
Tabii.
Gençlere, bayanlara, emekliye duyurulur.
Kesinlikle.
Gençler. Onur Bey bunlar da Bajaj herhalde.
Bunlar da Bajaj e, Pulsar F iki yüz elli diye geçiyor.
F iki yüz elli.
Hı hı. F iki yüz elli modeli.
Türkiye'de yıllardır var Bajaj. Yani iki bin on dörtten beri var diye biliyorum. Çok tuttu.
Aynen, aynen.
Servis her yere yerleşti.
Çok mutlu. Her yere yerleşti.
Parçası var. Bir sıkıntısı yok.
Tabii.
Gençler denenmiş motorlar.
Çok harika bir motor bu da. F iki yüz elli.
Çok şık. iki yüz ellilik gençler. Yani yüz yirmi beşten sıkılanlar, yüzden sıkılanlar gençler. Şöyle motoru size göstereyim. F iki yüz elli.
Telefon şarj yeri bile var.
Bunlar hava soğutmalı mı, su soğutmalı? Yağ soğutması bir daha göstereyim gençler. Buradan. Ön arka A B S'si var. Durum böyle. Ön kafa granajı birleşik duruyor. Spor bir granaj var gençler.
Tabii spor
Aynalarda Honda gibi buraya yapmışlar. Kafa granajında. Böyle arka artçı falan çok rahat gözüküyor gençler. Selesi çok şık duruyor. Şöyle bir de buradan çekeyim. Elimizde siyah rengi var.
var.
Siyahlı böyle kırmızılı.
Hı hı, var.
Bundan bir tane kalmış herhalde gençler.
Orijinal koruması da var.
Orijinal koruma demiri var yanlarda. iki yüz elli cc motor.
Evet.
Spor. Şeye de benziyor. Bu C F'nin S R iki yüz ellisine benziyor yani.
Eser benziyor, anımsatıyor.
Benziyor.
Aynen.
Bu ne kadar Onur Bey?
Bunun fiyatı da e, yüz kırk dokuz bin lira.
Evet. iki yüz elli cc motor yüz kırk dokuz bin lira gençler.
iki yüz elli C C. Abi kapatacağım.
Yani bir yüz yirmi beş cc motor parasına, scooter parasına yani.
Yani aynen aynen.
Scooter parasına kocaman motor veriyorlar gençler. Bakın. Ön taraf sabit.
Evet gençler. Bajaj böyle.
F iki yüz elli modeli yağ soğutmalı, e, ön arka disk fren,
F iki yüz elli. Yağ soğutmalı bakın. Görüntü bu. Bu ne kadar Onur Bey? Bunun fiyatı ne kadar?
A B S. yüz elli dokuz bin lira hocam bunun fiyatı da. Bu da çok uygun.
yüz elli dokuz bin lira.
Hı hı, kampanyada.
Evet.
on iki taksit imkanını sağlarız müşterilerimize. E, dediğimiz gibi Bülbül Ticaret olarak e, kesinlikle kimseyi mağdur etmeyiz.
Evet. Evet.
Her bütçeye uygun motorlar zaten bizde.
Evet. Çok güzel bu motor. Şimdi diğerine geçelim.
E, e, bu da N S iki yüz U G diye geçiyor.
Bu benim N S, N S iki yüz Pulsar aslında. Eski adı Pulsar'dı.
Pulsar. Aynen, aynen.
Yeni adı U G oldu.
Hı hı.
Şimdi Onur Bey, ben de bundan iki bin on beşte vardı. Kırmızı sıfır almıştım ben bundan. Şimdi biraz tanıtayım gençlere. Gençler bu altı vites üç bujili bunlar. Gösterge böyle. Bu arada Bajaj Hit malı gençler. Yani bilmeyenler. Bajaj Hit malı. E, çok kaliteli ve güzel motorlar. Şimdi bizim gençler top speed'e merak ederler.
Evet.
Gençler bu motor rampa aşağı, rampa, yani meyilli rampa aşağı gençler bu motor yüz kırk dört yüz kırk beş yapıyor bakın. Ben arka dişi kendim değiştirmiştim. Bir küçük dişi takmıştım. yüz elli yedi yaptırmıştım bu motorlara. yüz elli yedi gerçekten. Yani bu motorlar için az bız değil gençler. Fakat tork düştüğü için dişliği değiştirip tekrar eski dişini takmıştım. Çok güzel motor. Çok sık, şık, sportif. Yani N K iki yüz elli kadar şık.
Tabii.
Şık bir motor gençler. Sağlam. Bakın. Su soğutması da burada. Koruma demirleri de üzerinde.
Tabii. Ön arka disk fren.
A B S'si, ön arka A B S'si, disk freni, disk freni burada gençler. Amortisörü ortada. Koltuğu selesi çok rahat. Artçı çok rahat gidiyor bu motorda. Çok güçlü motor gençler. Torklu ciğerli motor diyorlar.
Tabii.
Siyahı var değil mi elimizde böyle?
Hı hı, siyah.
Bu ne kadar?
Bunun fiyatı da yüz elli dört bin lira.
yüz elli dört bin lira.
Evet.
on iki ay taksiti fiyatı mıdır, nakit fiyatı mıdır bu?
Tabii, tabii ki. Bu nakit fiyatı normalde ama biz e, yardımcı oluyoruz.
Bu fiyattan yardımcı oluyoruz.
Tabii tabii.
Evet. Çok güzel. Gençler bugün Osmancık Bülbül Motor'daydık. Yanımızda Onur Bey vardı. Bizi iş yerini gezdirdi, motorlarını tanıttı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hayırlı günler.